Şu andaki yönetim artan bir şekilde medya üzerinde baskı kuruyor. Teşvikle veya tehditle yönlendirdikleri bir özel sektör medya kuruluşları var. Yine devletin medya kuruluşları var. Bunların artık tamamı neredeyse tek bir partinin propaganda aracı haline geldi. Hele hele T R T burada çok enteresan. Çünkü şu anda elektrikler yanıyor değil mi? Sizin orada da bizim burada da. seksen dört milyon elektrik tüketiyor. Herkes elektrik faturasının şöyle altına baksın. Orada bir T R T payı var. Hepimiz T R T payı ödüyoruz. Bütün vatandaşlarımızın pay ödediği elektrik faturasının altında desteklediği bir kuruluşun sadece tek bir partinin propaganda aracı haline dönüştürülmesi kabul edilmez. Adil bir devlette böyle bir şey mümkün değil. Özel sektör kuruluşlarının durumu da malum. Köşe yazarlarımız, gazetecilerimiz en hafif cezalandırma usulü patrona telefon açıp işten kovdurulma. En yaygını bu. Sayılarını bilemiyorum. Binlerce, belki on binlerce gazetecimiz maalesef bunu yaşadı, yaşıyor. Üstelik bir kere işini kaybettikten sonra yeniden iş bulması da çok zor. Çünkü adeta hükümetin kara listesine girmiş oluyor. yedi yüzün üzerinde gazetecinin basın kartı iptal edilmiş. Bu da bir cezalandırma aracı. Üstelik biliyorsunuz bir yıpranma payı var. Emeklilik hakkı vardır gazetecilerin. Gece gündüz çalıştıkları için o gece gündüz çalışmanın onlara kazandırdığı ilave bir emeklilik hakkı var. Basın kartı iptal edilince o emeklilik hakkını da iptal ediyorlar. Yani yılların birikimi, alın teri bir anda sıfırlanabiliyor. Yani böylesine bir tehdit ve baskı ortamında Türkiye'de medya çalışıyor. Bu gerçekten kabul edilebilir bir durum değil. Belli bir grup medyayı kontrol altında tutuyor hükümet. Ama sosyal medyaya gelince orada ellerinde fazla bir enstrüman yok. Ve sosyal medyada daha özgür hareket edebiliyor. Çünkü teknoloji orada daha geniş bir özgürlük alanı oluşturuyor. Bunu tutmaya çalışsa öbür tarafa kaçıyor. Onu tutsa başka bir şey kuruluyor. Şimdi bunları önlemek için de bir yasal düzenleme yaptılar. Bu yasal düzenleme öyle yok güvenlikmiş, yok şuymuş, buymuş. Onların hepsi hikaye. Çünkü ben iyi biliyorum ki bir şiddeti teşvik varsa, bir nefret suçu işleniyorsa, gerçekten kabul edilmez bir hakaret durumu varsa, bir terör riski varsa, bir ulusal güvenlik riski varsa bu şirketlerin yöneticileri devletlerle zaten hemen işbirliği içerisine giriyorlar. Bu yasal düzenlemenin amacı aynı ana akım medyada oluşturdukları kontrolü sosyal medya üzerinde de oluşturmak. Mesela illa diyorlar ki sorumlu birisini görevlendirin, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olsun. Niye? Çünkü o bir kişi olsun da biz o bir kişiyle kurduğumuz baskıyla o sosyal medya kuruluşunu yönlendirmeye çalışalım. Çünkü o bizim vatandaşımız ya, onda biz istediğimizi yaparız, istediğimiz <laughs> eziyeti de yaparız. O bir kişiyi kontrol edersek bu kuruluşu da kontrol edebiliriz diye. Bakın bunlar kabul edilebilir şeyler değil.